Evet, ben eski bir şişkoyum. <laughs> Şu an spor hayatıma entegre ettim. Sporcu bir yaşam tarzına sahibim ve daha da ileri giderek personal trainer'lık sertifikası aldım.
Alright.
Eğer ben bu hale gelebildiysem sen de gelebilirsin. Gelebilmelisin. Sadece gerçekten istemen gerekiyor. Peki nereden başlayacaksın? Önce şunu bir anlaman lazım. Bizim mantıken hedefimiz kilo kaybı değil, yağ kaybı. Amaç tartıdaki sayıyı aşağı çekmek değil. Oradaki sayı bir illüzyon. Hiçbir anlamı yok. Yani iki insan aynı boyda ve aynı kiloda olabilir ama bambaşka gözükebilir. Sağlıklı bir yaşam tarzını benimsemediğin sürece kısa dönemde yaptığın bir diyetin hiçbir anlamı yok. Çünkü diyet sanılanın aksine böyle belli dönemlerde yaptığın ve sevdiğin yemeklerden kendini uzaklaştırdığın bir dönem değil. Diyet basitçe beslenme programı demektir. Yani kendine uygun bir beslenme programı hazırlayacaksın ve bunu sürdüreceksin. Bunu bir ay yapıp bırakırsan verdiğin kiloları fazlasıyla geri alırsın. Bunu çevrende yapan olmuştur. İşte bir ayda on kilo verdim abi falan. O on kilonun çoğu su, yağ değil. Bir anlamı yok yani. Diyeti bıraktığın zaman hepsini geri alacaksın tekrar. O yüzden en büyük hedef yağ kaybederken kas kazanmak ya da en azından kas kazanmasan bile kas kaybetmemek.